Kardeşlerim, bu gördüğünüz tavanları yanan mescidin tarihi yedi yüz yıldan daha fazla. Abbasilerin Hakkari emiri İbrahim Hakkı Bey burayı Muhammed Kutup Hazretleri için yapıyor. Yani Arvasiler bu köye yerleşiyorlar. Burada irşada başlıyorlar. Asırlarca burada ilim, irfan hizmetine devam ediyorlar. Sonra Devlet-i Aliye zayıflayınca Osmanlı, Ruslar buraları işgal ediyor. Ermeniler kabirleri parçalıyorlar. Burayı da yakıyorlar. Tavanda hala o izler duruyor burada. Yani buradaki bu yanık izleri bize diyor ki, ey Türkler, Araplar, Kürtler, inne hâzihi ummetukum ummeten vahide. Eğer siz kardeş olmaz, ümmet olmazsanız o zaman kafirler gelir. Ermeni, Rus aynı noktada toplandılar. Burada Fehim Arvasi Hazretleri'nin, Muhammed Kutup Hazretleri'nin kabrine hücum ettiler, yıktılar kabir taşlarını, bu camiyi yaktılar. Ama yanık izleri burada. Fakat cami asırlara direnmeye devam ediyor. Elhamdülillah. Ermeni, kafir, şu bu, Marksist ideolojisi ne olursa olsun, kimle beraber olursa olsun, buralar Müslümanlarındır. Kıyamete kadar Müslümanların olacaktır Allah'ın izniyle. Fehim Arvasilerin, Muhammed Kutupların, Ta Hakkari Hazretleri'nin ruhu şad olsun. İşte onun çocukları onların yollarında yürüyorlar. Müslümanların kardeşliği ilelebet var olsun. Allah Azze ve Celle'nin selamı üzerinize olsun. Buraya gelin, İslam kardeşliğini görün. Kardeşliğimiz parçalanınca Ermeni, Rus kafiri nasıl mukaddes mekanlarımızı çiğniyor anlamak için ey Salahaddin Eyyubi'nin, Fatih'in çocuğu, gel ve burada tarihi gör.